Mevsim kıştı. Hava soğuk, kurşundan ağırdı.
Ne garip hallere düştüm.
Yorgun,
Her şeyim tamam da bir sensin noksan.
aç ve uykusuzdum.
Yağmur yaş demeden yollara düştü.
Geçtim, bir banka oturdum.
Ya
Hayaller kurmaya başladım. Hayaller derken yanlış anlamayın.
Ya ben kayboldum.
GARİBANIN HAYALİDE UCUZ OLUYOR, biliyorsunuz mu?
Karşıma çıksın. Tepeden sırılsıklam oldum.
Sıcak bir çay, sıcak bir soba hayali kuruyordum.
Ya evde yoksan?
Ne kadar ucuz değil mi?
Aşkınla ne garip
Çocuktum. Benim hayallerim okumak olmalıydı. Benim hayallerim oyuncaklar olmalıydı. Benim hayallerim annemin, babamın elinden tutup bir parkta beraber gezmek olmalıydı, değil mi? Benim hayalim sıcak bir çay,
Likey.